Heh. Hepinize yeni bir videodan merhabalar. Ben Muammer Memek. Bugün hayatımda bazı değişiklikler oldu. Şimdi onlardan bahsetmeyeceğim. Başta da bugün diye başlayıp ondan sonra düzeltmem de. Allah'ım konuşmayı tekrardan unutmuşum. Çok güzel. Bugünkü planı anlatayım şöyle. Şimdi gözlemeciye gidiyoruz. Ardından kütüphane tarzı bir yere gideceğiz. Yani kafeye gideceğiz daha doğrusu. Ders çalışacağız. O şekilde bir video olacağını düşünüyorum. Ben güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü uzun zamandır da zaten adam akıllı video atamıyorum. Aslında bugün de video çekmeyecektim ama dedim ki bir yerden başlamak lazım ve direkt şey yaptım. Bir de yanıma kılıcımı aldım. <laughs> Neyse gidince görüşürüz, bay bay. Çok nefes nefese kaldım bir de anlamadım sebebini. Hadi öptüm. Evet, Hayri Başkan bize ne aldıklarını gösterecek.
Evet. Şöyle fiş.
Evet efendim.
İlk önce fiş gösterelim.
Evet. Bu fişte kredi kartına ilgili bir şey yazıyor mu lan? Şöyle kapatalım.
Hayır, hayır, hayır.
Evet arkadaşlar, bütün parasını harcamış.
Şimdi fakir olduğum için bir Biolis'in bütün kızlar bilir. Bir parfümünü aldım, hatta kokusunu bile bilmiyorum. Bu şekilde.
Bu ne öyle?
Sonra
Bir erkeğin gratis imtihanı.
Dalin saç açma spreyi.
Ben bunu 5 yaşında kullanıyordum yenge.
Ya hala şey var.
<laughs> Tamam ya, bir şey yapmıyor.
Sonra Domino's'ta çalıştığım için el kremi aldım. Ellerim çok kötü oluyor. Ellerimin halini göster. Fırının arkasında olduğum için.
Norveç bayrağı var ha üstünde.
Sonra bir tane dudak kalemi aldım. Kahverengi mi? Hiçbir fikrim yok. Yani Biolis'in karamel rengini yedikleri için şey yaptım. Sonra bir tane çantaya atmalık tarak aldım. Tarayalım.
<laughs> Kafede max aktivite ya.
Nasıl?
Çok iyi.
Sağ ol.
Bir de saçını boyamış ya, tipe bak.
Tabii.
E bu kadardı. Favori ürünüm bu ya. Favori bu.
Favori ürünüm.
Tell me, babe, wanna leave this town? I'm saying, love her if you
Neyle bakıyor la bu?
Öyle yaptın ya o yüzden.
Oğlum yavaş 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 bak orada ne var?
Gel kanka sen benim yanımda otur.
Niye?
Ben seni özledim.
Burada mı?
Evet. Ayrılma yanımdan.
Bazılarından paşam.
Sen ne yapıyorsun?
İyi, siz ne yapıyorsunuz?
Allah aşkına benim tripodu kullanış şeklime bir bak ya. Bu ne ya, bu ne ya? Bu nedir ya? Dral da geldi. Çok karanlıksın lan.
Ben öyleyim.
<laughs> Abi var mı?
Çok mu ıslak?
Abi biz ikiyiz çak.
Tut bakayım abi.
Soğuk lan, ıslak değil.
Nemli işte. Al lan.
Öyle bir şey olmaz amına koyayım.
Kral içiyor musun?
İçeceğim amcık.
Sen?
Kral ben şeyciyim.
<laughs> İsrailci.
İsrailciyim aynen. İsrail yandaşı.
Wanna leave this town. I'm saying, lover, if you wanna go, I'm down. Wanna go, 'Cause darling, we were made for bigger things. We were made. Saying,
Yerim seni. Bu ne ya?
Kız dön bana.
Abi dön. Dön.
Aynen.
Gene geldik bok var gibi Allah'ım. <laughs>
Kaşınıyoruz ya.
Vallahi kaşınıyor. Ve kılıcımla geldim.
Gelişmiş bu sıralar.
Tabii.
Beni almayın.
İnadına. <laughs> Salak.
Allah.
Ben oraya çektim, sen çek.
Eşlik et.
Şarkıyı şey yaptık ya. Şarkıyı.
Siktim öldü.
Bütün her şey bitti. Eve gidiyoruz. Evde de ders çalışmaya çalışacağım. Ders çalışmaya çalışacağım. Ders çalışacağım demiyorum. Çünkü yoruldum yani gerçekten. Bir de bugün hava bayağı sıcaktı falan. Yorgunluk çöktü. Bu şekilde yani. Eve gidince görüşürüz o zaman. Bay bay.
Kardeş kimi çekeyim ya? En yakışıklısı sensin. Derviş. Ne yapıyorsun kanka Allah aşkına?
Terapi.
Bunları video kayıtları olarak şey yapacağım. Bura bozulunca seni suçlu göstereceğim.
Şok yap.
Neden eklemeyeyim oğlum? Vlog bu. Ne yapıyorsan göstermen lazım. Yalan mı kardeş?
Şu an hala çekiyor.
Evet.
<laughs> Kapat amına.
Şu an hala çekiyorum diyorsun. Kamerayı niye böyle koyuyor?
Avatar izleyin. The Last Airbender.
Avatar spoiler yedim. Ama benim aptallığım.
Avatar en son Ateş Ulusunu yeniyor.
Ya bir sus, bir sus.
Ne amına koyayım?
Uf.
Zaten tahmin edilebilir bir şey.
Sus. Ders çalışmamız bitti. Biraz sonra da eve gideceğiz. Oradan ne yaparım bilmiyorum. Eve gidince görüşürüz yüksek ihtimalle. Bilmiyorum, bir de kitap okuyacağım, belki oraya çekerim. Haberiniz olsun, bir de inşallah etraftan ses gelmiyordur. Kafedeyiz. Öyle yani. Gidince görüşürüz. Bay bay. Şunu bir tık daha yukarı. Ah, tamam. Şimdi geldik. Dur. Düzelt. Heh. Şimdi geldik video sonu konuşmalarına. Tabii ki de uzun zamandır konuşmadığım için konuşamıyorum. Gerçekten ciddi manada konuşamıyorum. Neyse, size kendimden bahsetmek istiyorum. Şöyle 3 ana başlık altında. Birincisi derslerim nasıl gidiyor? İkincisi hayatım nasıl gidiyor? Yani mutlu muyum? Üçüncüsü de kanalın durumu ne olacak? Sonuç itibariyle sınava yaklaştık. Derslerime bakarsanız derslerim aslında güzel gidiyorlar. Gene zaten hani en başından beri minimum 4 saat, <clears throat> maksimum 7 saat olaraktan ders çalışıyorum. O şekilde devam ediyor zaten. Fakat hani ders çalışma saatleri birazcık daha düşüyor yani. Mesela dün 3 saat ders çalıştım. Yani düşük. Çünkü hava çok güzel abi. Yaz havası geldi, bir de ben bunaldım artık, yeter yani. Bu sürecin artık bitmesini, bir yandan da gitmesini istiyorum. Zaten mental olarak hiç... İkinci soruya da cevabı vermiş olayım. Mental olarak iyi değilim. Tamam, mutlu olmayı bir şekilde beceriyorum, yapıyorum ama Tam olarak genele vurursanız iyi değilim yani. Çok daha iyi bir hayatım olabilir. Yani şu anki durumumda. Bir de çok düşünüyorum bu aralar. Özellikle maddi konuda çok fazla düşündüğümden kendimi de yıpratıyorum. Ama yani yapacak bir şey yok. Düşünmem lazım. Para bu dünyadaki en değerli şey maalesef ki. Benim dünyamdaki en değerli şey para olmasa da bu dünyadaki en değerli şey maalesef ki para. Üçüncüsüne gelirsek kanalın durumu hakkında ne olacak, ne bitecek diye. Ben elimden geldiğince zaten video atmaya çalışıyorum. Bunu da zaten fark ediyorsunuzdur. Tamam, bazen çok boşluyorum hani. Çünkü bir önceki videom değil. Bir önceki videom gerçi 1,5 hafta önce mi ne yayınlandı da. Ondan önceki videom neredeyse aralarında bir ay var. Ama ve lakin bu şeyden dolayı. Yani ben mental olarak iyi değilim. Hani size video çeksem sizi mental olarak daha kötü hissettirsem daha kötü olur yani. Bu şeyin gibi düşün hani. Bir yakın arkadaşınız var. Size dertlerini anlattığında ne kadar <clears throat> üzülüyorsunuz falan. Sizin de moraliniz bozuluyor. Onun gibi düşünebilirsiniz. Yani kimsenin moralini bozmak istemiyorum bu süreçte. Ondan dolayı mentalim iyi değilken video çekmemeye çalışıyorum. Öyle yani. Beni izlediğiniz için, bana vakit ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Öptüm bir de.